Biraz daha doldur ya. Hah hah işte bu ya. Ben bir kusup geleceğim ya, tamam. Bir hafta yemek yok. Mis. Hindistan sokak lezzetsizlikleri. Özlediğimiz bir şarkı var biliyorsunuz ki. O arkada dönen sürekli o ince bir ses. Onu özledik. Bu yalandır. Bu kadar da inanmıyorum. Abartmayın. Geç. Bak. Taşa geçiyor bu.
Cleanest and most hygienic place in the world, India. Here the street chef's qualifications. Some oils are even older than you. So when you see a pot of black oil, don't hesitate. It's definitely
Bu nasıl bağışıklık? Ben anlamıyorum ya. Ne arıyorsun abi? Ne arıyorsun? Bulabildin mi? Bu ne? Kuymak mı? <laughs> Çok komik. Bu ne lan? Bunlar doymak için yapıyor artık bir şey. Aa, sinekler ne? Aa. Mide hassaslar izlemesin.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Bize bir aş edesin de yiyelim. Böyle aş değil. Ah geldi bizim soda ablamız. Bak bak. Bardak dışında her yere sodayı boşaltan abla. Yine şov peşinde, yine hiçbir şey yapamayacak. Oh ellerini daldır bacım daldır. Şifa. Şifa.
Wow. Demek çok çete arkanda. Konseri sold out.
O ne? Nazo mu? Ulan Nazo vardı be. Bak bu aletten bizde var mı? Yok. Gelişmiş ülke ya, başka. Bambaşka. Sonumuz böyle olacak diye korkuyorum da dur bakalım. Ses efekti 10 numara. Ya böyle de değil anasını satayım. Bu ne amın? Siz de biraz abarttınız sanki. Pizza. Bu şey. Sinekaki. Bokaki. Ratatouille.
Street food India versus Pakistan.
Bu leziz leziz. Delicious. Tamam bekliyorum Pakistan'a. Ne farkı var?
Pakistan.
Here we go with our spiral. Oh my goodness of mercy, baby.
Konuş artık.
Yok ya, bu zengin yerine gitmiştir, ondan böyledir.
And hygienic and made up with the professional hands.
Baksana abi de temiz. Abla ne yiyorsun? Daşak kebabı mı yiyorsun? Ne yiyorsun sen ya? Kilo mu aldın? Kilo mu vermek istiyorsun? İstediğin o kiloya ulaşamıyor musun? Aç bu ablayı izle. Emin ol bir hafta yemek yiyemeyeceksin. Bazlama ki. Yufka ki. Evet, arka tarafın sterilliğinden ne kadar temiz bir ortam olduğunu görüyoruz. Bak siz çok yanlış anladınız bunlar. Kağıt tabakta falan vermiyor. Ağaca zarar vermiyor. Yaprağını koparıyorlar. Yani yaprak yeniden çıkar diye. Siz ne kadar yanlış tanımışsınız bu adamları ya. Daldır abim daldır. Korkma ya. Daldır şöyle. Kolunu bir sok. Kol kılların geçmedi. Olmaz böyle. Biraz daha daldır ya. Hah hah işte bu ya. Bak abim işini biliyor biliyor.
Demek çok çete arkanda.
Lezzetin nereden geldiğini çok iyi biliyor abimiz. Bak mesela motor yağında kızartıyor. Neden? 30 yıllık tava. Oh, protein deposu. Fitnessçıların uğrak noktası. Peynir mi? Soğan. Soğanı en son attım. Peki. Değişik bir şey. Soğan değil mi? Neyse. O ne? Yağ üstüne bir daha gidiyor. Oh, az geldi. Azıcık daha motor yağı koy. Ana pişmedik lan o. Çiğ lan o. Tüh, Allah seni kahretmesin ya. Tam övüyordum seni abim. Azıcık benim ters düz yapsaydın, bir şey yapsaydın. Aha bacımız çıktı. Bunu izliyoruz şimdi. Tamam mı? Bir hafta yemek yok. Mis. İstediğin kiloya ulaşacaksın. Burasında kırmızı nokta var. Ne yani? Çok faydalı bir video yaptım şu an ben. Eğlenceyle alakası yok. Çok faydalı bir video. Yani diyetisyenlerin yıllardır yapamadığı şeyi yaptım. Ama cidden bunları izleyip bir şey oldum ya, açtım mesela, şu an tokum. Ben bir kusup geleceğim ya, tamam. Sen o ara abone ol, beğen videoyu da bari.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.